Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün spoiler'ı inceleyeceğiz. Yeni gelen spoiler'ı inceleyeceğiz. İlk öncelikle şimdi şöyle hasta olduğum için sesim kötü geliyor. Şimdi ben spoiler'ı inceleyeceğim. İlk öncelikle Google'a girdim. Tamam. PKXD resmi blog yazınca, evet, şimdi PKXD resmi blog yazınca her şeyleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Spoiler. Şimdi spoiler'a bakacağız. Evet şöyle. Ve hadi yüklensene ya. Kıyafet kodumu verecek. Yepyeni Teddy House. Evet. Gelmiş geçmiş en iyi partiye ev sahibi yapmaya hazır. Top havuzu, renkli kaydırak, muhteşem süslemeler ve bu eşsiz dönüm noktasını kutlamak için mükemmel bir ortam. Ne de olsa 6 yaşına girmek sadece bir kere olur. Eğlence bir DJ tüm gün ve gece boyunca dans pistini canlı tutacaktır. Pasta zaman gelmeden yeni hareketlerle ustalabileceğinizi siz düşünüyor musunuz? Oha, çok güzel şeyler. Dans şöyle bir ev gelecek balon şeklinde. Böyle bir dans gelecek, nasıl merak ettim şöyle. Artı bir. Burada misafirler misafir getirebilir. Partide tamamen evcil hayvan dostudur. Dans etmek, oynamak ve bir dilim pasta kapmak için partiyi en çok seven veya atıştırmalık seven dostunuzu getirin. Aa, pet çok güzel. Şöyle tavşan fare, iki ayaklı gri kedi, labubu, değişik bir kuş ve balon tavşan. Kıyafet kodu. Hareket etmeye, dans etmeye, zıplamaya ve her saniyenin tadını çıkarmaya hazır olun. Hızlı ipucu, ekose, parlak renkler ve yamalar şu sıralar moda. Şu sıralar çok moda. Güzel kıyafet. Evet şöyle. Evet. Hem bize şapka geliyor hem de petlere şapka geliyor. Tabii ki parti şapkaları bir zorunluluktur. Sizin ve evcil hayvanınızın herkes birlikte kutluyor. Tabii ki de yani. Hediyeler parti için bir hediye getirin ama endişelenmeyin, siz de bir tane alacaksınız. Oh ne sonunda hediyeler geliyor. Evinizin önüne özel bir sürpriz keşfetmeniz için bir sürü yeni şey bıraktık. Spoiler uyarısı. Spoiler uyarısı. Kutlamalar burada bitmeyecek. Yıldönümün her haftası dünya çapında yeni sürprizler getirecek tüm sürpriz kutuları bulabilir miyiz? Dikkat! Eğlenceli alerjikler. Pastamız çarpıcı ve lezzetli. Üzerinde parlayan 6 yıllık bir mum ile saf tatlılık katmaları çünkü gerçekçi olalım. Pastası doğum günü partisi olmaz. Bu pastası böyleymiş. Çok güzel, ne güzel bir şey bu. Bir sonraki PK XD güncellemesiyle RSVP partiye mi geliyorsunuz? O zaman dedikoduları dünyaya yay. Aşağıdaki görsel sosyal medya hesaplarında paylaşın ve PK XD 6. Yıl dönümümüzde yeni görüntülediğinizi herkese gösterin. XOXO. Gossip Girl bu macerayı en başından beri kim hatırlıyor? Evet arkadaşlar, spoilerlar bu kadardı. Eğer işinize yaradıysa abone olun ve like atın. Sizi çok seviyorum. Lan ne alaka neyse. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.